Ortalamaların altında. Yani şöyle bir kulp uğraştıracak seni herhalde. Sonra bu katlarsa yukarıya, kulp nerede abicim? yirmi altı lirada. yirmi altı otuz, otuz dört falan. Kendisini katlarsa. Burası kaç? otuz lira, yirmi lira. Hedef çanağa katlarsa büyük fincanı kırk lira falan olur. Normal şartlarda buna bakarsın. Aylık. Bunun trendi belli. Bir kere buraya gelmesi için zaman lazım. Anlaşıldı. Burada bir şöyle bakalım. Dip kısmı burada. Şurası da tepelerin olduğu yer. Böyle düşünün.